Merhabalar, bugün sizlere yuvarlak taban nasıl yapılır, püf noktaları nelerdir ondan bahsedeceğim. Haydi videomuza geçelim. Tabanım için öncelikle sihirli halka yapacağım. Parmağıma ipimi doladım. Bu şekilde orta parmağımdan içten dışa doğru ipimi sarıyorum. Biraz gevşek bırakıyorum. Tığımı içerisinden geçiriyorum. Parmağıma sarılı olan ipimi içinden çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu zincir bağlama noktası gibi, o yüzden zincir olarak saymıyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve ipimi çıkarıyorum. Bu şekilde sihirli halkam oluşmuş oldu. Bu iki ipimi birden tutuyorum. Tığımı içerisinden geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 2, bir sık iğne daha yapıyorum. 3, bir sık iğne daha yapıyorum. 4, 5, 6. Biraz ipimi çekiyorum. Daha sonra daha zor oluyor çünkü. 6, 7, 8, 9, biraz daha çekeceğim. 10, 11 ve 12 tane sık iğne yapıyorum sihirli halkamın içerisine. İpimi iyice çekiyorum. Biraz yavaş ve kontrollü çekersek kopmamasına dikkat edelim. İlk başladığım sık iğnenin üzerine geliyorum. Buraya batıyorum. Sihirli halkamın ipini içerisinde daha sağlam olması için yürüteceğim. İpimi çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Ben kaydırma yapmıyorum. Direkt sık iğne ile bir üst noktaya geçeceğim. İlmek belirleyicimi takıyorum. Başlangıç noktası olarak belirliyorum burayı. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Bir tane çiftim oluşmuş oldu. Yanındakine geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. İkinci çiftim oluşmuş oldu. Yanındakine geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Üçüncü çiftimi oluşturuyorum. Yanındakine bir sık iğne, aynı noktaya bir sık iğne daha, dördüncü çiftimi oluşturmuş oluyorum. Yanındakine geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen aynı noktaya batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. 2, 4, 5. çiftimi oluşturdum. Yanındakine batıyorum. Bir kere daha batıyorum. 6. çiftimi yaptım. Yanındakine bir çift daha yapıyorum. Burada her bir noktaya ikişer tane sık iğne, yani bir tane çift sık iğne yapacağız.
Sıra sonuna kadar çifter çifter batıyorum. Toplamda 24 tane sık iğnem olmuş olacak bu noktada. En son noktamı da <laughs> artık şu ipimi de bırakayım. Bir sık iğne, ikinci sık iğnemi de yaptım. İlmek belirleyicimin olduğu yere geldim. Bunu çıkarıyorum. Hemen bu noktaya bir tane sık iğne yaparak üst sırama geçiyorum. İşaretleyicimi tekrar takıyorum. Burada hemen yanındakine bir sık iğne daha yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne daha yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne daha yapıyorum. Bu sıramı da her bir noktaya birer sık iğne yaparak tamamlıyorum. Her bir noktaya birer tane sık iğne batarak geldim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. İşaretleyicimi tekrar takıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak ilerliyorum. Yanındakine tek yapıyorum. Yanındakine iki kere batıyorum. Çift yapıyorum. Yanındakine tek yapıyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Başlangıç noktamdan bir önceki noktaya geldim. Buraya da bir tane tek yapıyorum. Burada çiftle başlamıştık. Tekle bitiriyoruz. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Bir üst sıraya geçerken bir sık iğne yapıyorum. İşaretleyicimi tekrar takıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnenin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Başlangıç noktama geldim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İlk sık iğneme bir sık iğne yapıyorum. İşaretleyicimi takıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum ve ilk çiftimi oluşturuyorum. Bu şekilde her sırada ilk başlarken çiftle başlayacağız. Burada bir çift, bir tek ve iki tek yaptım. Bir, İki kere battım, çiftimi yaptım. Yanındakine geçiyorum. Bir tek ve yanındakine geçiyorum. İki tek yaptım. Bir çift iki tek olarak devam edeceğiz. Yanındakine bir çift yapıyorum. Yanındakine geliyorum. Bir ve yanındakine ikinci tekimi yapıyorum. Bu şekilde bir çift iki tek, bir çift iki tek olarak sıramı tamamlıyorum. Bir üst sırada da sadece her noktaya birer tane sık iğne yaparak sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, her sıraya bir tane sık iğne yaptıktan sonra başlangıç noktama geldim. İlmek belirleyicimi çıkarıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. İlk çiftimi oluşturdum. Yanındakine bir, yanındakine iki ve yanındakine 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir çift, bir çift, 3 tek oldu. Yanındakine geçiyorum. Bir çift yapıyorum ve yanına 3 tane tek yapıyorum. 1, yanındakine 2, yanındakine 3 tek. Yanındakine bir çift yapıyorum. Bu şekilde bu sıramı da bir çift 3 tek olarak tamamlıyorum. Bir sonraki sırada her bir noktama birer tane sık iğne yapıp geliyorum. Her noktaya bir sık iğne yaparak başlangıç noktama geldim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İlk noktaya bir sık iğne yapıyorum. İşaretleyicimi tekrar takıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Çiftimi oluşturuyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir tek, yanındakine ikinci tekim, yanındakine üçüncü tekim, yanındakine dördüncü tekimi yapıyorum. Bir çift dört tek olarak tamamlıyorum bu sıramı. Bir çift, 1, 2, 3 ve 4 tek. Bu sıramı da tamamlayayım. Daha sonrasında yine bir üst sırada her noktaya birer tane sık iğne yaparak o sıramı da tamamlayıp başlangıç noktama gelelim. Başlangıç noktama geldim. Burada işaretleyicimi çıkarıyorum. İlk sık iğneme bir sık iğne yapıyorum. İşaretleyicimi takıyorum. Ve bir sık iğne daha yapıyorum. İlk çiftimi oluşturdum. Yanına bir tek, iki tek, üç tek, dört tek ve beşinci tekimi yapıyorum. Bir çift 5 tek olarak bu sıramı tamamlıyorum ve bir sonraki sırada her bir noktaya birer tane sık iğne yaparak gelelim.